Herkese merhabalar, selamlar arkadaşlar. Sizden gelenler serisinin son videosu diyebiliriz buna. Yani 34. bölümle beraberiz ve burada yine 5 yıldızlı kristaller açılmaya devam ediyor. Bu son seri, elimdeki videolar bitti sayılır ve Karadul Ölümcül Soy'la videoya başlangıç yapmış bulunmaktayız. Sizlerden ricam videoyu beğenmeniz ve kanala da abone olmanız. Şimdi ilk karakter Karadul, Ölümcül Soy çıktı. İkinci karakter bir sınıf kristali. Arkadaşlar havalar ısındı, yaz da geldi. Bu oyun da biraz vakti zamanı doldu gibi görünüyor ama şimdi bölüm geçmeler, ondan sonra 6. sahne falan oynayacağız ama belki başka şeyler de çekeriz. Çekiyoruz da zaten, bizim kanalımızı biliyorsunuz. Belli bir yani nasıl söyleyeyim, sınırlara sığınmış durumda değiliz. Her türlü video, her türlü içerik, Vine'dan, Vlog'dan sonra challenge'lara kadar her şey gidiyor bu kanalda derken ikidir Clairvoyant bu sefer çıktı. Bu sefer yine Karadul'la gidiyoruz. Karadul dul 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 diye bir video olsun mu bu? <laughs> Neyse. Uzun zamandır da kendi görüntümü açmamıştım. Bir açayım dedim, bir gül cemalimi görmek isteyenler olmuş olabilir. Aslında bir canlı yayın açsak yani çok da katılımın olacağını sanmıyorum ama yine de iş görecek bir katılım olur diye düşünüyorum. Yani böyle bir sohbet muhabbet havası içerisinde olacağımız bir katılım sayısına ulaşabileceğimizi düşünüyorum. İkinci karakter Guillotine. Bayan karakterler, daha doğrusu kadın karakterlerden şu an için gidiyor gibi görünüyoruz. Yani Karadullardan sonra Guillotine 2099'un çıkması ve şu anda da bir Nexus kristali mi bu? Evet, kristali böyle soldan sağa soldan sağa çeviriyor çeviriyor çeviriyor. Evet, A yazdı. Ne yazdı lan bu? Ne yazdı? Anlayamadım. Bir şey yazdı ama anlayamadım. Yani yazdığı şeyle yeni karakterler çıktı. Gwen Quake'i seçmek en mantıklısı. Gwenpool da iş görür. Gwenpool seçti. Yani Quake'le oynamak biraz da sıkıntılı. Ha, bilmiyorsan eğer. Biliyorsan zaten çok mükemmel karakter. En basiti düz ama etkili olan bir karakter Gwenpool. Onu da seçti zaten. Abi hava da çok sıcak. Şimdi bu tür videoları da yani böyle yorumlamak. Aa, 4 tane. Bu da aylık gelen özel kristallerden. Artık şey yapmıyorum ya. Böyle kapak fotoğrafı falan yapmıyorum. Böyle atıyorum daha güzel. Oo bak. Nightcrawler bir tane 5 yıldızlı yakalamış 4 tane de. Evet. Yine ne yazıyor ya bu? Çözebilen var mı? A yaptı. Sonda Ne yazdı? <laughs> Ben çözemedim. Yani ağlı mağlı bir şeyler yazdı, bir şeyler oldu ama hani ne yazdığını yorumlarda belirtirse güzel olur. Bu arada yeni atılan kristal açma videoları var. Onları da paylaşacağım. Ama bu seriye biraz şey yaptık. Ne yapalım? Fren yapalım. Çünkü elimdeki bütün videoları kullandım. O videoların hepsini kullandıktan sonra böyle araya başka videolar sıkıştırıp sonra bu seriye devam etmek daha mantıklı olur. Evet. Bakalım bundan ne çıkacak? Can Yaman mı? Ulan bu şey mi lan yoksa bildiğimiz Can Yaman mı? <laughs> Hani şeyde var ya, ünlü olandan. O kozmik hayalet sürücüyü çıkardı zaten, bu adam artık bu saatten sonra ünlü olmuştur yani. Güzel karakter. Kopyalı da elinde de varmış zaten. Kaç kopya oldu? Yazmadı. Yazmadan geçti. Evet, bir tane büyük üstat. 7 taneymiş pardon, ne bir tanesi. Otomatik açacak gibi duruyor. Şimdi buradan video süresine bakınca o bir tane açtı. Bir tane. Güzel, 7'de 1. Hani eğer tek tek açsa belki 2 tane de açabilirdi. Belli olmuyor ya. Bunların, bu kristallerin sağ sol belli değil. O yüzden dolayı yok şöyleymiş, yok böyleymiş diyerek açıkçası garanti bir konuşma yapmak istemiyorum. Herkül geçti. Nebula geldi. Yani Herkül'de dursaydı keşke daha iyi olur. Ama seviyesi de 21'miş ya bu arada. Seviye 21. Yani Herkül'ün çıkması adam için daha faydalı olur da. Seviyesi düşük. Bu tür seviyesi düşük hesapların 5 yıldızları önemlidir bence. Yani çıkacak olan karakter kendileri açısından önemlidir. O yüzden dolayı ne çıksa ya üzülme ya da sevinme, ikisi bir arada olabilir. Bakalım ne çıkacak. Bakalım ne çıkacak. Aslında bu tür videoları sizden gelenler değil de Marvel ve siz yazacağım. Dur. Mantıklı olan o olur. Evet, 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 evet. Hayır, hayır. Night Thrasher. Ha, bir önceki videoda şey demişim. Bu karakterin adı ne? Bilenler yoruma yazsın. Yorumda yazanlar, belirtenler olmuş. Onlara teşekkür etmek istiyorum. Bu arada şöyle. Aa, bu ne zaman ki? Bayağı uzun zaman önceki kristal açma videosu olmalı. Bak. Kara Panter'i de açmış bize göster. Bu kadar videoyu niye ben bu kadar burada uzatmışım? Aga dur, telefon çalma. Telefon çalma. Şu an videodayım. Şu an çalma, dur. Ah. <laughs> Kara Panter'e bak, pembe görünüyor la. O niye öyleydi? Aa, oyun hatası. Anlık olabilir. Neyse. Şimdi evet.
Bir adet iki, daha doğrusu iki sınıflı diyelim, beceri ve mutant karakterlerinin olduğu bir kristal. Bakalım bunda ne çıkacak? Yani mutantlar arasında Archangel falan çıksa iş gören karakterler olsun. Korku morgu olmasın. Hop hop, güzel. Abi yan yana 3 tane dev. Şampiyonlar Ligi resmen. Kıyamet. Ondan sonra Omega, bir yanında da Magneto. Bakalım bundan ne çıkacak? Yani tek tek açıyor. Aylık biriken kristallerden bunlar. Biraz fikir verin ya. Ne oynayak? <laughs> Vallahi sıkıcı geliyor ha. Bu videolar. Aga ilk kristalden 5 yıldız açtı bu kimse. Hakikaten sıkıcı geliyor. Artık ne oynayacağımı şaşırmış durumdayım. Aa, bunların içerisinde 6 yıldız da var yani. Şimdi sadece 5 yıldıza odaklanmak ne kadar sağlıklı bilmiyorum. Aga 3 yıldızı açtı. Geri kalan da otomatik bas gitsin. Muhtemelen basacak. Video süresine aşağıdan bakıyorum. Kısaldı. Kısaldı, açması lazım. Otomatik aç. 6 yıldızı kap. Bastı mı lan? Ya orada bak gezdiriyor. Bastı. Ve hiçbir şey çıkmadı. Sadece bir tane daha 5 yıldız çıktı. Güzel. Temiz. Evet, şimdi bir tane klasik açılacak. 5 yıldız kristal. Bakalım. Aa, seviyesi düşük. Profilinde 4 yıldız var halen. Profilde 4 yıldız varsa o zaman yani 5 yıldızı kıymetlidir bu arkadaşın. Çıkacak olan 5 yıldız kendisi açısından kıymete binecek bir kristal olur. Bakalım ne çıkacak. Bakalım ne çıkacak. Şuradan bir şeker mi yesem ya? Aga. Aga ne yesem? Aa, güzel güzel. Vallahi Hitmonkey her türlü götürürsün. Ama bununla biraz direnci kuvvetsiz bir karakter ama vurdu mu yırtar adama. Vallahi öyle. ABK yazdı. ABK unutulmuyor. Eski nickname'imiz unutulmuyor. Eski nickname'imi mi yapsam ne etsem yine tekrar bilemedim şimdi. Evet. Evet, evet, evet. Aşağıdan bakalım. Baba Hiperon geçti. Oo, şapka çıkartılır buna. Vallahi şapka çıkartılır, helal. Daha Corvus kopya olmasına hiç gerek yok. Her türlü iş görür.
Bir Nexus 5 yıldız. Bakalım. Çok kötü. Aa, örümcek adam. Odin de olabilir. Ama örümcek adam daha mantıklı. En mantıklısı o. Odin de iş yapar. Çok kararsız kaldım. Profiline bakayım. Aa, profilde zaten var. Kozmik babası var yani. Herkül var. O yüzden örümcek adam en mantıklı olan seçim dedik ve seçti zaten. Güzel. Helal olsun. Tebrik ediyoruz. Bir Nexus kristal daha. Bakalım. Direkt kristali aç yaptı. Ve Void'i kesinlikle almalı. Hemen aldı zaten. <laughs> Çok güzel. Bu tür kristal açımları seviyorum. Yani çat alıyor. Yani lazım olan neyse o. Evet, bir tane daha. Girdi çıktı muhabbetinin yine döndüğü bir kristal videosundayız. Adam girdi çıktı, girdi çıktı. Bakalım bu sefer girdi çıkmadı. Bakalım ne çıkacak. O da var şimdi. Evet. Dönsün. Sıcaktan yanıyoruz. İzliyoruz. Bakalım. Domino geçti yahu. Domino geçti. Aa, güzel. Böyle ansızın geçecekmiş gibi olup bir anda durması insanın moral bozukluğunu böyle yani doruklarda yaşamasına neden oluyor. Ne oluyor? Neden böyle bir şey yaptın? Ha, kayda alıyor muyum diye bir kontrol deneme yaptı kendisi. Bakalım. Tıkladı. Nexus mu lan bu ya? Nexus'muş. Oo, kıyamet. Ya düşünmeden direkt kıyamet. Helal olsun. Valla seviyesi de belli. Helal olsun. Tebrik ediyorum. Biraz böyle natürel olsun istedim. Videolara böyle çok kendim nasıl söyleyeyim müdahale etmek istemedim. Böyle güzel oluyor aslında. Bak direkt siz olduğunuz gibi. Aslında siz kendiniz anlatsanız var ya, ben direkt videoyu öyle de yaparım. Ya, örümcek adam. Yani kesinlikle yani bu 3 karakter sıralamasında örümcek adam yine güzel. Nexus'larda hiç fena karakterler çıkmıyor. Evet, klasik bir 10.000 parçaya bu Kitty Pryde çıksa var ya, ah ulan ah. Bir bize çıkmıyor. 6 yıldızının çıkmasını istiyorum da hiç. Girdi çıktı, çok girdi çıktı yapıyor. Bırak. Bırak hadi. Ha. Bakalım. Gerçekten güzel karakter çıkacak mı? Niyeyse böyle bir durgunluk geldi. Uyuyasım var böyle. Evet. Evet. Çılgınlar gibi sevineceğimiz bir karakter çıksın.
Kusak yeridir yani. <laughs> Şaka gibi ya. Abi bu adamda da tip var, tamam mı? Ama yetenek yok kardeşim. <laughs> Diyor ya, çok rahat, çok profesyonel. Bu da çok rahat, sıfır profesyonel yani. Amaterus, karakterus. Evet. Bastı. Zaten hazırda bir kristal daha var yani. Bu tür kristal açılımlarında şu mantık oluşuyor. <coughs> Eğer ki ilk kırık... Niye konuşamıyorum? Boğazım gitti. <coughs> İyiyim. <coughs> Tamam. Boğazım ansızın bir kurudu. Ne diyordum en son? Açılsın dursunlar. Bence bu dakikadan itibaren biraz konuşmayı keseyim. Boğazımın şurasında böyle bir batma oldu. Sesim de değişsin mi böyle? Burada bir batma var böyle şu an. Kurudu aslında. Kuruduğu için de böyle olmuş olabilir. Bu video neden böyle? Bu video neden böyle? Neyse ben bunu düzeltirim sonra, güzel. Evet, Kitty Pro. Omega da iyidir. Fena değil. Yani az bölüm geçmedik bu karakterle, bazı yerlerde kilit rolünü üstleniyor. O yüzden dolayı laf söz etmeyelim. Her türlü iş görür. Rakiplerin korkulu rüyası gerektiğinde olur. Ne oluyor lan? Niye bu görüntüler böyle? Neyse aşağıdan. Bu arada bu kristal de öne çıkan bir kristal ha. Tipe baksana. Üstüne sanki şey yemiş. Karadut yerken of çok iyi be. Çok iyi be. Karadut yerken sanki üzerine böyle şey sıçramış gibi. Bir anda böyle suyu sıçramış, damlamış gibi bir görüntüsü var. Evet. Bakalım burada parça kristaller bölümünde direkt olarak 5 yıldızlı kahraman kristalini hemen al yaptı. Ne yapıyor? Girdi çıktı. Girdi çıktı, girdi çıktı, çıktı girdi, çıktı girdi. Olan bitti. Zaten bu 34. bölüm. Vallahi videoyu beğenin demek istemiyorum. Siz bilirsiniz. Keyfinize kalmış. İsteyen beğensin, isteyen beğenmesin. Ya benden bu kadar ya. Buradan izleyeceğim. Bundan sonra buradan. Biraz böyle rahatlayayım ha. Oh, oh. Ne çıktı? O kadar girdi çıktı yaptı. Ne oldu? Vallahi işte bir şey çıkmadı. Ha. Ha sana sincap kız çıktı. Bir fındığını yesin. Bir fındığını yesin. Yani başka bir şey çıkmadı.
Evet bakalım burada premium mu açacak lan bu? Aa, 6 yıldız. Aga 6 yıldızı neyse bir tane daha 6 yıldız açılsın ya, sıkıntı yok. Oo, bakalım bu 6 yıldızda ne çıkacak? Ya merak ettim şu an, heyecanlar. Bunda ne çıkıyorsa bana da o çıksın. O da yüzden bir heyecan yaptım. Lan. Denilecek laf yok neyse. Velhasıl arkadaşlar 34. bölüm huzurlarınızda sona erdi. Ve son videomuzu sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve masakra ile kalmayın. Güzel bir karakterler açmanız dileğiyle. Hoşçakalın. Görüşürüz. Selametle.